Sevgili seyircilerimiz, biz bugün Günce'de emeklilerimizin sorunlarını konuşacağız ilk bölümde. Malumunuz en düşük emekli aylığının 10 bin liraya çıkarılması tartışıldı. Fakat çok büyük sıkıntılarımız var diyor emekliler. Açlık sınırı 14 bin lira, bari asgari ücret alalım ama biz 10 bin lirayla geçinemiyoruz diyorlar. Türkiye Emekliler Derneği Hukuk Danışmanı Sayın Avukat Cafer Tufan Yazıcıoğlu bizimle. Hoş geldiniz efendim.
Efendim iyi yayınlar. Ben de öncelikle şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Ben Uğur Hoca'nın talebesi olma şerefine erişmiş.
Öyle mi? Hukuk fakültesinde mi?
Tabii hukuk fakültesinde ben Uğur Hoca'nın, evet hakikaten kendimi o açıdan şanslı hissediyorum.
Harika, ne büyük onur.
Yetişmemizde çok önemli katkıları olan değerli bir hocamızdı.
Hı hı.
Nur içinde olsun.
Nur içinde olsun.
Emniyet müdürümüz de aynı şekilde. Bir de bugün dikkat çekmek isterim. 24 Ocak 1980 ekonomik dönüşümün o yıl biliyorsunuz 24 bir kararlar alındı ve ülkemizde bir ekonomik dönüşüm 24, evet Turgut Özal kararları müdahaleci ve karma ekonomiden tamamen liberal ekonomiye, kapitalizmin en acımasız düzenine geçildi ve işte özelleştirmeler başladı.
24 Ocak kararları, Turgut Özal kararları, özel sektör, evet, liberal ekonomi, evet,
Zaten sivil hükümetlerin bunu yönetebildiği için bunun arkasından da ihtilal geldi biliyorsunuz.
tabii,
Şimdi işte yıllar sonra bakıyoruz. Şimdi yıllar sonra bakın iş tersine dönüyor. Şimdi işte şeyler açıyoruz. Devlet eliyle tanzim satış mağazaları açıyoruz.
evet,
Diyoruz ki fiyatları denetle diyoruz devlete.
evet,
Dolayısıyla bir geriye dönüş var. Bunu da hatırlatmak istedim.
çok haklısınız.
Yani bu 24 Ocak kararlarını unutmamamız ve zaman zaman değerlendirmemiz lazım bu ülkenin insanları, vatandaşları olarak.
Bu yalnızca Türkiye için değil, kapitalizmin yarattığı gelir uçurumu, gelir adaletsizliği, kapitalizmin doğduğu Amerika Birleşik Devletleri'nde de İngiltere'de de çok net bir şekilde hissediliyor. Türkiye'de zaten hep konuştuğumuz problem.
Evet. Davos'ta 250 milyarder bir araya gelmiş, Rockefeller de dahil buna ve devlet başkanlığına birer mektup yazmışlar. Diyorlar ki bizden servet vergisi alın. Yani eşitsizliği kınıyorlar. Bakın bunları yapanlar, evet, Davos'ta ve milyarderler, Prensler Rockefeller eşitsizliği kınıyorlar.
Davos'ta ve Rockefeller, inanılır gibi değil. Evet.
Daha iyi bir kamu hizmeti için bizi vergilendirin diyorlar. Yani devlet de diyor ki bizden vergi al, hizmetini artır. Enteresan bakın, aşırı ve verimsiz özel serveti artık demokratik geleceğimiz için yatırıma çevrilecek bir vergi alın bizden diyorlar. Yani demokrasiyi de, demokrasilerin de tehlikede olduğuna işaret ediyorlar. Onlar bile böyle bağırıyor. İşte kapitalizmin geldiği nokta bu.
Geldiği nokta.
Tabii bu emekli aylıklarına gelirsek, yani emeklilerin de hakikaten milli gelirden aldığı pay süratle düşüyor.
Yani bugün işte ülkemizde baktığınız zaman 2003'lerde 5.33 olan pay bu 2022'de 4.46'ya kadar gerilemiş ve gerileme devam ediyor. Dolayısıyla emeklilerimizin milli gelirden aldığı pay düşmeye devam ediyor. Bu yılı demin buyurduğunuz gibi Sayın Cumhurbaşkanı emekli yılı ilan etti. Umarız bu emekli yılı emeklimizin sorunlarına çare ve telafi yılı olur. Sayın Cumhurbaşkanımızdan yaşlılık yılı ilan etti. Bir yaşlılık şurası yapmıştı köşkte, sarayda. Bu şimdi de emekliler yılında bir emekli şurasının toplanmasını ve bu toplanacak emekli şurasının bu konuştuğumuz sorunları masaya yatırarak çözülmesini istiyoruz. Evet, şu anda mecliste kanun görüşülüyor. İşçi ve Bağkur emeklilerini memurlardan ayıran zamda neyse aklı selim galip geldi.
O süreci şöyle kısaca anlatır mısınız?
Yani evet.
Çünkü büyük bir adaletsizlik var diyordu emekliler.
Şimdi tabii bu anayasanın 53. maddesinden gelen bir, biz 5510 sayılı yasa işte tek çatı yaptık Sosyal Güvenlik Kurumu ama maalesef norm ve standart birliği dedik, bunu sağlayamadık. Önce anayasada bozduk. 2012'de anayasamızda yapılan bir değişiklikle memurların aylık artışları memur sendikalarının yaptığı toplu sözleşmeye bağlandı.
Evet.
Ve bunun kanunla düzenleneceği anayasamıza hüküm altına alındı. Dolayısıyla bundan evvelki yasalarda eğer işçi ve memur arasında bir fark çıkarsa bunun yansıtılacağı, hangisinde çıkarsa diğer yansıtılacağı konusunda hüküm vardı. Son 5510'da bu hüküm kalktı. Bu nedenle şimdi memurumuz toplu sözleşmeye dayanarak zam alınca arada bir işte ciddi bir fark doğdu. Yani birisi 33, birisi 49,5.
Evet.
Ciddi bir fark doğdu. İşte önce 42'ye çıkartılma noktasında plan bütçede görüşülürken de evet 42 oldu.
%5 kadar artış oldu.
Orada bizi de davet ettiler Türkiye Emekliler Derneği olarak. Biz araştırma müdürümüz Namık Tan'la beraber gittik ve orada hakikaten bunun bir kere eşit. Çünkü insanlarımızın adalet duygusunun zedelendiğini, yani burada adalet duygusu çok önemli. Yani burada emeklilerimizin arasında hakikaten adalet duygusunun zedelendiğini açıklamaya çalıştık.
Evet.
Aklı selim galip geldi. Bugün bu düzeliyor ve en azından oran olarak orayı yakaladı. Ancak 10 bin ne yazık ki 10 bin aldığımız istifade 10 bin 10 bin olarak kalıyor.
En düşük emekli aylığı.
En düşük emekli aylığı.
Yani orada o artış olmayacak mı? Yine 10 bin lira seyyanen artış tartışmaları da var.
Yani şimdi halen umutluyuz tabii. Çıkıncaya kadar hala kanun çıkıncaya da halen umutluyuz ama bugün kanun çıkacak ya bu gece biter.
Bugün çıkar herhalde böyle. Netleşir.
Netleşmiş olur ama şu ana kadar aldığımız şeyde böyle bir 10 binin değişeceği noktasında bir yok. Bakın şimdi işçi 2000 öncesi işçi Maaşı 11.300 seviyesindeyken, yani taban maaşı söylüyorum, 2000 sonrası bu 7.049'lara düştü.
Gene intibaka geldik bakın.
Yine intibaka geldik. Tabii bunu intibaka gelince şu tabloyu isterseniz beraberce bir değerlendirelim. Bakın şimdi ben size bu tabloyu şimdi niçin gösteriyorum? Bakın burada bak kırmızı oranlar var. Yani
Sabit tutarsanız harika.
evet bakın 3 ayrı sistem var.
Aha. Hı hı.
2000 öncesi sistem, 2000-2008 dönemi, 2008 sonrası. Şimdi 5000 gününü esas alarak aylık bağlama oranına baktığımız zaman 2000 öncesi %60'lardayken 2000 sonrası bu %43'lere ve aylık bağlama oranı 2008 sonrası ise %27'lere düşmüş.
Aylık bağlama oranı.
Bakın kırmızıya işaret edin.
Kırmızı. Evet.
Yani ve alt sınır var mesela 2000 öncesinde %70 iken ondan sonra bu %35'lere düşmüş. Kaybı görüyor musunuz?
Evet.
Bakın çok ciddi kayıp var. Şimdi bir diğer de aylık güncelleme. Yani bir aylık yapılırken aylık bağlama oranı güncelleme beraber alınır. Güncelleme nedir? Ülke büyümesinin güncellenmesi. 2000 önceki sistemde gösterge sistemi vardı. İşte memurlar için belirlenen katsayı onlara da uygulanırdı. Yani herkesin bir katsayıda yeri vardı. Dolayısıyla şimdi ne oldu? 2000-2008 arası dönemde TÜFE ile milli gelirin %100'ü, yani ülke büyümesinin %100'ü, TÜFE'nin tamamı nazara alarak bir maaş hesaplama sistemi geldi. Peki 2008 sonrası ne oldu? 2008 sonrası ne yazık ki bu milli gelirin güncellenmesi %100'den %30'a indirildi. Kaybı görüyor musunuz? Bakın 3'te 1'e yakın bir kayıp. İşte bu şu demin verdiğimiz rakamlardaki kayıp buradan kıyaslanıyor. Biz bunun için diyoruz ki intibakın bir an evvel yapılması lazım.
Bu tablo.
Bu tablo zaten bunu net gösteriyor.
Net bir şey.
Bir de biliyorsunuz bunu sizin programda çok tartıştık. İşte 2016'da çıkan bir yasayla ülke büyümesi güncellendi. Yani rakamlar büyüdü ve geriye doğru 2009'dan itibaren 2016'ya kadar büyüme rakamları değişti. Ama o emeklilerimizin, yani bugün dahi emekli olanlar o yılları ne yazık ki eski sistemden alıyorlar. Eski büyüme rakamlarından. Bu konuda biz dava açtık. Davamız şu anda İstinaf Mahkemesi'nde.
Refah payı mevzu.
Yani Ankara mahkemeleri lehimize karar verdi. İstinaf Mahkemesi'nde davamız. Burada da bunların hepsi intibakın yapılmasını, yani bu aylık sistemlerinin tek bir düzeye getirilmesini ve bu kayıpların ortadan kaldırılarak işte bugün aylığın açlık sınırının yarısında, yani şimdi 10 bine getirilerek asgari ücretin işte yarısına, neredeyse yarısına yakın düştü. Yani daha evvel asgari ücretin 2002'lerde %50 üzerindeyken şimdi %50 altına düştü asgari ücretin emekli aylıkları. Dolayısıyla emekli aylıklarında ciddi bir kayıp var.
Bu kaybın giderilmesi lazım. Yani şimdi bakın 10 bin liraya girersek şimdi Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışmayı Teşvik Kanunumuz var bizim. Bu kanunun ikinci maddesine 2012 yılında bir madde eklendi meclisimizce. Diyor ki sosyal güvenlik kuruluşlarına tabi olmakla, yani emekli aylığı alıyorsa veya bu kuruluşlardan aylık ve gelir bağlanmış olmakla birlikte fon kurulunca belirli ölçütlere göre hane halkının kişi başına düşen geliri 16 yaşından büyükler için belirlenen net asgari ücretin 1/3'ünden az olan kişiler fakir ve muhtaçtır ve yardım alabilir buradan diyor. Yani nedir asgari ücretin üçte biri?
Yani
5, bugün 17.000, 5.667 lira. Yani bir ailede kişi başına düşen gelir 5.667 liranın altındaysa bu aile, hane fakir ve muhtaç ve Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı'ndan yardım alabilir noktada.
bu durumda en düşük emekli aylığı alan bir ailede iki kişi varsa karı koca yardıma muhtaç demek.
Hem aile yardımı hem çocuk yardımı. Evet. Yani 10, bakın 5602 ile çarpı 11.200, yani 11.200'ün altında gelir giren, yani sadece 10.000 değil 10.000 üzerinde de. Dolayısıyla biz, yani bakın kanun bunu söylüyor. Yani biz bu rakam işte asgari ücrete çekilsin derken işte bu şu kanundan hiç olmazsa fakir ve muhtaçlıktan emekliyi kurtaralım demek istiyoruz.
Evet. Evet.
Bu kanun bunu emeklilerimizi ve müracaat edin, ben söylüyorum emeklilerimize müracaat edin ki buraya ne kadar emeklinin müracaat ettiğini hükümetimiz de görsün, meclisimiz de görsün. Ona göre tedbirleri alır.
Bu çok önemli. Nereye müracaat edecekler?
Bunlar illerde biliyorsunuz sosyal il müdürlükleri var. Yani Aile Sosyal Bakanlığı'nın oralara müracaat edecekler. Devletten müracaat edebiliyorlar. Yani dolayısıyla bunlar müracaat ederek o yardıma, yani hem aile hem çocuk olan, mesela yeni EYT'lilerin çocukları da var küçük. Çocuk yardım hak kazanma durumundalar bu dediğim gibi eğer 5667'nin altındaysa. Yani ve bu emeklerimizi biz buraya müracaat etmeye davet ediyoruz. Çünkü bir de görelim, oradaki insanlar da görsün.
Çok önemli. Evet.
Yani ne kadar emeklimiz buraya müracaat ediyor. 7500 lirayken de bunu tartıştık sizin programınızda. Bugün maalesef bir şey değişmedi ve aynı tablo devam ediyor. Dolayısıyla 10.000 lira şu anda olan kanunumuza göre fakir ve muhtaç. Buradan bu emekliyi kurtarmamız lazım.
Ne kadar yardım aşağı yukarı alacaklar?
Yani 1000 lira civarında o bir oranları var.
Aylık 1000 lira mı?
1000, 1200, işte 900, belli bir orana göre Fakirlik kriterleri var. Ona göre.
Kişi başı mı?
Kişi başı tabii.
Kişi başı.
Kişi başı.
Bu çok önemli.
Yani
Hem emekli açısından bir ek gelir olur hem de görürüz yani.
evet. Artı bazı belediyelerimiz de yardım yapıyorlar bu durumda olan emeklilerimize.
Evet.
Belediyelere de müracaat edebilirler. Ama tabii hakikaten emeklimiz bu duruma düşürülmesin. Yani emeklimiz böyle kapı kapı yardım alan olan diyen dilenci duruma, çünkü emeklimiz bunları primleri ödeyerek, kendi prim ödeyerek bunları kazandı.
Evet.
Yani dolayısıyla bir hakkı var. Bu hakkın gittikçe kaybolmasını gerektiği sistemin, işte bu emekliler yılına yakışan bu sistemi bir an evvel değiştirilerek bizim intibak dediğimiz, yıllarca vurguladığımız intibakın da yani yeni bir sistem ortaya koyarak eşit adalet. Zaten bunu biz de söylemiyoruz. Bakın şey de bunu kabul ediyor. Hem kalkınma planı hem de yıllık program. Yıllık program açıkça diyor ki daha adil ve etkin bir yapı kuracağız sosyal güvenlikte ve hakkaniyeti güçlendireceğiz diyor. Bak bunu hem kalkınma planımız söylüyor hem yıllık program söylüyor. Yani demek ki yani bunu hükümetimiz de kabul ediyor. Kalkınma planı da meclisten geçiyor biliyorsunuz. Onlar da kabul ediyor. Ya dolayısıyla işte bu hakkaniyeti gelin şu emekliler yılında işte şurayı da yapalım. Orada sosyal tarafları çağıralım, uzmanları çağıralım, üniversitelerimizin hocalarını çağıralım ve ülkemize yakışır bir bu emeklimiz de bu yoksulluk sınırından, açlık sınırından kurtaracak sistemi değiştirelim diyorum ve bunu yani bu tüm değerler de bunu doğruluyor zaten. Yani sosyal güvenlik sistemini açık vermesin diye bu işte hem 99'da hem şeyde yapıldı.
EYT'lilerin de etkisi var.
Ama bugün gelen nokta maalesef yani bir daha açıklarını yine devlet bütçesinden takviyeler devam ediyor. Yani az yani aslında Avrupa standart, OECD standartlarına göre Türkiye'nin devlet bütçesinden yaptığı yardımlar maalesef onların çok altında. Yani daha fazla yardım yapması lazım.
Sosyal yardımlar.
Bu yılda yani işte herhalde Cuma günü Sayın Bakan bir toplantı yapacak, bir çalıştay yapacak bu açılışını, yılın açılışıyla ilgili. Burada da bunlar konuşulacak. Yani tabii Sayın Cumhurbaşkanı'nın nezdinde yapılacak bir çalıştayda alınacak kararların Bu sistemin düzeltilmesi noktasında hayırlara vesile olacağı görüşündeyim ve bunu bir an evvel yapmamız lazım. Çünkü yani işte bakın %49 şeyler aslında yüksek rakam yani oranlar ama enflasyon yani şimdi biz şöyle bir 100 lirayı baz alarak bir şey yapalım dedik.
Ama enflasyon yüksek.
Yani enflasyonu ezdiriliyor mu emekli? Evet, ezdiriliyor. Bakın 100 lirayı baz alarak bir hesap yaptık. Yani geçen sene 2023'te eğer 100 lira aylık enflasyona göre artırılsaydı ne olurdu maaş? Ne verildi maaş? Arada 232 lira fark bulduk bakın yılda. Yani bu 100 lirada. 232 lira yani daha düşük maaş almış ve enflasyona ezdirilmiş emeklimiz. Tabii şimdi 40 bile alsak, şimdi bakın diyor ki Mayıs enflasyonu %80 olacak diyor, beklenti var.
Seçim sonrasında.
Şimdi 40 alsan ne olacak? Mayıs'ta eğer %80 bir enflasyon gelecekse enflasyona ezileceğiz yani birkaç ay içinde. Zaten bu ayda herhalde beklenen yine yüksek bir enflasyon. Dolayısıyla bunun yani bir an evvel bu sistemin düzeltmesi, bakın şimdi biliyorsunuz bu hafta Ankara'da işte stajyer ve çıraklık mağdurları eylem yaptı. İşte İstanbul'da şimdi EYT'lilerde bir gün davası, yani bir işte 99 öncesi emekli olanla ondan sonra emekli olan arada 17 yıl fark var. Yani 17 yıl geç emekli olacak.
17 yıl fark var. Evet.
Yani dolayısıyla ne oldu? EYT yeni bir eşitsizlik yarattı.
Evet.
Şimdi EYT mağdurları, yani <laughs> EYT'liler vardı, şimdi EYT mağdurları çıktı. Ve bunlar da İstanbul'da eylem yaptı. Örgütleniyorlar. Yani onlar da tabii kendi haklarını ama yani bu da gösteriyor ki sistem bir noktada artık tıkanmış vaziyette. Dolayısıyla bu sistemin düzeltilmesi bir an evvel, yani artık gecikmeden bu sistemin ve emekli yılıysa emekli yılını işte güzel müjdelerle kutlamamız lazım.
O zaman onu konuşalım. 5 dakikamız var. Şimdi olması gerekeni, emeklinin beklentisini, bunun yanında sosyal haklar da var. Emekli evden çıksın istiyor.
Evet.
Yayın öncesinde konuştuk sizin, artık insanlar yardımlarını emeklilere veriyorlar.
Evet.
Yani toplumun dar gelirli kesimi emekliler olarak görülüyor.
Evet.
Bu da büyük bir moral çöküntüsüne yol açıyor. En az asgari ücret oranında maaş almalı emekliler diyorsunuz. Bunu biliyoruz. Çünkü açlık sınırı 14.
Efendim asgari ücret nedir? Ne diyor? Asgari bir kişinin bakın.
Minimum ücret. Evet.
Yani minimum karnını doyurabileceği ücrettir. Yani aslında asgari ücret, ama şu anda Türkiye'de ne yazık ki <laughs> ortalama ücret oldu. Asgari ücret budur, bir kişinindir.
Tabii. Toplumun çalışanların %50'sinden fazlası asgari ücret.
Şimdi tabii biz yine de diyoruz ki asgari ücret baz alınacaksa, eğer asgari ücret hakikaten Aç karnı doyurma ücreti ise o zaman emeklilerin de bunun altında olmaması lazım. Yani çok, çok artık bakın sağlık giderlerimiz şimdi 2009-2020 geçen bir açıklama yapıldı. 15 kat artmış sağlık giderleri. Hükümetin giderleri 12 kat artmış, vatandaşın cebinden çıkanlar 14 kat artmış. Emeklinin bugün aylığından ciddi miktarda sağlık kesintisi yapılıyor.
Evet.
Çünkü emekli, yaşlı hastaneye gidiyor. Oradan işte ilaç yazılıyor. Bunların hepsi kendinden bir kesintiye neden oluyor. Ve hep yani 1000 liranın 200 lirası emekli sağlık giderlerinin emeklinin cebinden, yani sigortalının emeklinin cebinden çıkmış.
Tabii.
Bunlar yani emekli için çok ciddi rakamlar. Yani bir eğer işte <laughs> şimdi 10 bin lira alan eğer ayda 2 bin lira sağlık giderine yapıyorsa düşünün yani onun artık ne kadar onun için önemli bir meblağ olduğunu ve nelerden kısıtlama yapacağını.
Hastaneye git. Tabii. Hastaneye de gitmiyor yeri geliyor.
Tabii yeter gitmiyor, korkuyor.
Korkudan.
Yani işte bu yaptıracağı şeylerden korkuyor. Onun için tabii dediğiniz gibi hastaneye de gitmiyor. Bu nedenle yani şimdi işte kalkınma planı da işte yeni işte sağlık sistemini tamamlayıcı emeklilik düşünülüyor biliyorsunuz.
Evet.
Yani tamamlayıcı emeklilik gelmek düşünülüyor. Efendim bu tamamlayıcı sağlık sistemi düşünüyorlar yine şey içinde. Bakım sigortası düşünülüyor. Yani buralarda düşünüyor ama bunların hepsi şimdiden sonraki ilerideki emekliler için. Ama şu andaki emeklinin sorununu bunlar çözmeyecek. Şu andaki emeklinin sorununu intibak çözecek. Yeni bir yasa, o yasaya intibak ve dolayısıyla eşitlik ve hakkaniyeti, yani kanun şey de öyle diyor, yıllık program da öyle diyor, kalkınma da öyle diyor. Bu hakkaniyeti sağlamamız lazım. Bunun için bir an evvel işte intibak yıllardır söylüyoruz. Yani şimdi 2000 öncesi intibak yaptık. 1 Ocak 2000'de emekli olan bu intibaktan yararlanamadı. Aylığının tamamı önceki sisteme göre yapılmasına rağmen ondan evvel intibaktan yararlanan ondan şu anda aşağı yukarı 1000 liranın üzerinde fazla para alıyor. Yani şimdi demin söylediğimiz rakamlarda bunu gösteriyor. Dolayısıyla bu yani artık zaruret yani bu bir şey değil ya bu tüm göstergeler bu yeni düzenleme ve intibakın bir an evvel yapılması lazım ve başka da çıkış noktası göremiyoruz yani bu konuda açıkçası. Yoksa sistem açlık yaratıyor bakın. Şu anda emeklilik sistemimiz açlık yaratıyor.
Artık yoksulluktan da geçtik. Açlık yaratıyor. Yani bu herhalde 15 bin lira civarında bu ayki açlık sınırı. Yani işte o altında alan binlerce insan. Yani bu 10 binin altında olan 6 milyona yakın insan var. Belki bir kısmı şimdi bunun bu %49'da belki o rakamın üzerine çıktı ama yani bu kadar insan, yani açlık sınırının, bakın açlık 10 bin lira, açlık sınırı 15 olsa neredeyse yarı yarıya, yarısı.
Öyle.
Yani yarısından da yüzde, üçte ikisi civarında yani. Yani bu böyle bir sistemin, açlık yaratan bir sistemin devam etmesi mümkün değil.
Evet.
Bunu bir an evvel çözülmesi lazım. Bakın TÜİK'i yani bu bir gazetelerde haber çıktı.
Evet.
İşte efendim enflasyon açıklananın iki katı diye TÜİK'te böyle bir çalışma varmış. Efendim verilere ve hissedilen enflasyon AB yaparmış bu hissedilen enflasyonu.
Hissedilen enflasyon. Evet.
TÜİK'te de böyle bir şey. Yani tam iki katı diyor bakın hissedilen enflasyon.
Evet. ENAG enflasyonu.
Tabii emekli de bu bence daha da fazla.
Daha da fazla.
Çünkü emeklinin sepeti, o sepete giren falan farklı.
Sepeti farklı. Evet.
Emekli de daha fazla. Yani bu haberi henüz TÜİK yalanlamadı da demek ki doğru. Yani bu nedenle bunlar da yani çünkü bizim aylıklarımız TÜİK'in açıkladığı rakamlara göre açıklanıyor.
Evet.
Bakın kaybımızı TÜİK de kabul ediyor. Yani herkes emeklinin kaybını kabul ediyor. Çözüm, emekliler yılı, yeni bir yasa, intibak.
Çok teşekkür ediyoruz. Ağzınıza sağlık efendim.
Biz teşekkür ederiz.
Emeklilerimizin sözcüsü olduğunuz. Sağ olunuz.
Biz size teşekkür ediyoruz.
Sağ olunuz.
Emeklilere gösterdiğiniz bu ilgi için.
Başımızın üstünde yeriniz var her zaman efendim. Çok teşekkürler. Sevgili seyircilerimiz, kısa bir ara.